Moşiyah Yahudilerin lideri mi?
Sen ne şahane tarz yapmışsın bakın. Bir yakından seni ben bir göreyim. Şapka olmuş. Gözlük de olmuş. Yüzünde çok güzel, bayağı temiz bir yüzün var. Çok sevecen, modern, kaliteli bir delikanlısın. Allah seni korusun. Sana hep hayır ilham etsin. Seni cennetiyle şereflendirsin. Moşiyah e, sadece Yahudilerin de, Yahudilik Musevilerin on iki kolundan birisidir Yahudiler. Yehud kolu. Dolayısıyla bu yanlış biliniyor. Bak on iki kabiledir. on iki kabileden birinin adı Yehud'dur. Beni Yehud. Dolayısıyla İsrailoğulları vardır. Yani asıl İsrailoğulları bak on iki kabile İsrailoğulları. Bir tanesi Yehud, Yehuda kavmidir. Dolayısıyla Yahudilik diye bir şey yoktur. İsrailoğulları vardır. Şimdi İsrailoğulları düşüncesi, İsrailoğulları fikri esas olması lazım. İsrailoğullarının, Hristiyanların, Müslümanların, Budistlerin hepsinin lideridir. Yani Brahmanların, İbrahim'in evlatlarının, Brahman, Brahman demek İbrahim'in yolunda olanlar demektir. Onların da lideridir. İsrailoğullarının da lideridir. Siyon'dan Moşiyah yani Mehdi dünya hakimiyetini açıklayacak. Buna Siyonizm denir. İslam'ın dünyaya hakimiyetine, Mehdi'nin dünya hakimiyetini açıklamasının adına Siyonizm denir. Siyon Dağı'ndan Allah'ın egemenliğini açıklayacağız. İslam'ın hakimiyetini açıklayacağız. Bunun adına Siyonizm denir. Siyon Dağı'ndan Rab seslenecek diyor. Yani Allah Mehdi'yi konuşturacak. Ne diyecek? Bütün Kenan ilinin Müslüman olduğunu söyleyecek. Bütün Kenan ili, yani Türkiye dahil, Suudi Arabistan, Irak, Suriye, Mısır tamamında İslam hakim oldu diyecek. Bu, Siyonizm denen şey budur. İsrailoğulları da Müslümandır. Bizim kendi kardeşlerimizdir. Müslümanlığın bir koludur İsrailoğulları. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah, Musa Resulullah diyorlar. Bizim kardeşimizdir. Yani bir Müslüman mezhebi gibi düşünün. Hepsi Müslümandır. Musevilerin hepsi Müslümandır. Çünkü peygambere ne diyorlar? Yalan söylemedi diyor. Bitti. La ilahe illallah diyor mu? Diyor. Musa Resulullah diyor mu? Diyor. Hazreti Muhammed'e ne diyor? O da Allah'ın Resulü diyor. Bitti.
O zaman bütün Museviler Müslümandır. Bütün İsrailoğulları Müslümandır. Hepsi kardeşimizdir. Yani Filistin ve İsrail hepsi Müslümandır. Ama Müslümanlığın Musevi koludur. Musevi koludur. Evet. Moşiyah kelimesi meshedilen anlamına geliyor. Moşiyah, Kral Mesih, ahir zamanda gelecek olan, çok çile çekecek olan bir insandır. Çok acılar çekecek diyor Tevrat, onu anlatıyor. Zaten ona sabretmesinden kendi kendini anlayacak diyor. Yani Allah'ın o kadar ona zorluk vermesinde bir fevkaladelik olduğunu anlayacak. Oradan Mesih olduğunu anlayacak diyor. Ee, Sanhedrin, işte bak üç bin beş yüz yıl sonra yeniden kuruldu biliyorsunuz. yetmişler Meclisi. Ee, Sanhedrin tarafından kutsal yağla başına yağ sürülecek, meshedilecek. Yani başına bolca yağ sürecekler. Ee, başından akıyor saçından, buradan sakalına geliyor. Sakalından ceketine kadar, yani öyle az bir yağ değil. Yani alenen sürüyor. O çok önemli görülüyor o Musevilikte. Zaten o lakabı ondan sonra alıyor. Mesih lakabını ondan sonra alıyor. Yani avuç dolusu yağ şey yapıyor. Başına sürülüyor, sıvazlanıyor başı. Yani bir baş haham tarafından bu yapılacak. Yani Musevi inancına göre ondan sonra o zaten Mesih kabul ediliyor. Yani bütün dünyada. Ama bak Mesih kabul edildiğinde İsrail devleti geçerli olmuyor. Yani İsrail devletinden üstün oluyor Mesih. Yani bütün İsrail'in onu dinlemesi farz oluyor. Bak Hazreti Musa'yı dinlemede farz değil. Musa'nın zamanında Musa'yı dinlemeleri farz değil. Bakın çok büyük bir olay bu. Farklılık var. E, Sanhedrin onun Mesih olduğunu ilan ettikten sonra bütün İsrail'in ve İsrail devletinin onun emrini kayıtsız şartsız yerine getirmesi farz oluyor. Bir tek ona mahsus olmak üzere. Moşiyah'a mahsus olmak üzere. Ama işte o kutsal yağla başı meshedildikten sonra oluyor. Ee, muhtemelen bu da yapılacak, bu da olacak. Evet. Yani bütün Museviler o devirde kutsal sandıkta getirilince e, Muhammedi oluyorlar. Yani onu açıklıyorlar. Zaten olan bir şeyi bir daha vurgulamış oluyorlar.
Şu an yürürlükte olan İran Anayasası'nın da Mehdi gelene kadar geçerli olduğunu açıklamıştınız.
Evet, bütün e, İran'da şu an o geçerli. İran Anayasası'nın birinci maddesi ne diyor? Resmi.
Bu anayasa Mehdi çıkıncaya kadar geçerlidir. İki, Mehdi çıktığında artık hüküm onundur diyor. Yani onun dedikleri anayasadır diyor. Ve İran ve Şiilik ona göre yönetilir diyor. Bak bu İsrail için de geçerli, İran için de geçerli. Yani İran'da da devletin üstündedir Mehdi. Yani devletin üstündedir. İsrail'de de devletin üstünde. Ama Sünnilikte öyle değildir. Sünnilikte sadece halifedir. Yani Allah'ın halifesidir. Ama ilk defa Allah'ın halifesi oluyor. Dikkat edin. Hep Halifeti Resulullah. Mesela Hazreti Ebu Bekir Halifeti Resulullah'tır. Hazreti Ömer Halifeti Resulullah. Hiç Allah'ın halifesi olarak tesmiye edilen halife gelmemiştir. İlk defa Mehdi Allah'ın halifesi olarak ilan ediliyor. İşte ene bakiyetullah oradan geliyor. Ya Rabbi ben senden bir bakiyim sözü Mehdi'nin. E, Kabe'nin örtüsüne sarılacak diyor Peygamberimiz. Orada bu sözü söyleyecek diyor. Ya Rabbi ben senden bir bakiyim. Ene bakiyetullah. Zaten genellikle Mehdi demiyor İran'da. Bakiyetullah denir. Yani evet. Hüccetullah, Bakiyetullah, Mehdi pek demezler. Yani derler de nadir. Ee, bak mesela ne iyi ne güzeldir birlik içinde kardeşçe yaşamak. Bu masonlukta da çok mühim bir umde. Bütün mason toplantılarında bu söylenir dualarında. Masonlar kol kola giriyorlar, bu duayı yapıyorlar. Burada da yapmışlardı geldiklerinde. Ee, Ayasofya Camii'nde bu duayı yaptılar. Ne iyi ne güzeldir birlik içinde kardeşçe yaşamak. Yani Mehdi'nin hedefi bu zaten. Başa sürülen değerli yağ gibi. Sakaldan, bak sakaldan, Harun'un sakalından kaftanının yakasına dek inen yağ gibi. Bolca sürülüp başına yağ, yağ gibi. Bak Hermon Dağı'na yağan çiğ Siyon dağlarına yağıyor. İşte bu açıklamanın yapılacağı dağ. Siyon Dağı'na yağıyor. Sanki çünkü Rab orada bereketi sonsuz yaşamı buyurdu. Yani artık İslam'ın dünya hakimiyetinin açıklandığı yer. Nerede? Mezmurlar. Kim diyor bunu? Davut diyor. Nerede? Kendi kitabında, Zebur'da söylüyor bunu. Mezmurlar Zebur'dur. Yani Tevrat'tan ayrı. Zebur. Hazreti Davud'un kitabında geçiyor. Kur'an zaten e, mezmurlara dikkat çekiyor. Davud'un kitabına dikkat çekiyor. yüz otuz üçe bir, üç.
Ee, kaynak, Musevi kaynaklarında Mesih Mehdi'nin bu tapınağın işte bu son yapılışında, son kere Hazreti Süleyman Mescidinin yapılışında e, inşa etmeden önce ahit sandığını bulacağı şeklinde e, bir bilgi var. Ahit sandığıyla birlikte meshedilmesi için kullanılacak yağ da gizlenmiş durumda bu sandığın içinde o yağ. Yani Hazreti Musa tarafından o sandığın içine konulmuş. Mesih için saklanan yağ. Özel yapılmış. Bu yağ nasıl yapılacağını da Allah ona tarif ediyor Musa'ya. Uzun uzun. Neyi neyle karıştıracak uzun uzun anlatıyor. Bu yağ şimdi bir kap içerisinde Hazreti Musa'nın o kutsal sandığında duruyor. Baş Kohen bu görevi yapacak. Yani Mehdi'nin başını bu yağla meshedecek baş Kohen. Bu yağla meshedilmeden şey yapmıyorlar. Tabi olmuyorlar. Ama bu yağla meshedildikten sonra işte bu e, Sanhedrin açıklıyor. Mehdi'nin Moşiyah olduğunu açıklıyor. Ondan sonra İsrail devleti geçerli olmuyor. Yani hükme geçerli olmaz. Yani İsrail devletinin üstünde. Onun için boş yere korkuyorlar İsrail devletinden ve İsrail'in işte bir şey yapmasından. Zaten diyorlar ya Mehdi gelsin biz tabi olalım, bir şey dedikleri yok.
Bundan sonra mı Hazreti İsa ile buluşacak Mehdi yoksa?
Evet, ondan sonra başı meshedildikten sonra, yani Mesih olduğu kesinleştikten sonra. Bak Allah diyor ki Hazreti Musa'ya şu nadide baharatı al. beş yüz şekel sıvı mür. Yarısı kadar yani iki yüz elli e, şer şekel güzel kokulu tarçın ve e, kamış beş yüz kutsal yerin şekeli e, e, hayruşembe bir hinde zeytinyağı, bunlardan itriyatçı ustalığıyla güzel kokulu kutsal bir Mesih yağı yap. Ona kutsal Mesih yağı denecek. Buluşma çadırında levra sandığını mas, e, masayla takımlarını, kendileriyle takımlarını, buhur sunağını, yakmalık sunu sunağıyla bütün takımlarını, kazanı ve kazan ayaklığını hep bu yağla meshet. Mısır'dan çıkış otuza yirmi üç yirmi altı. Musa her şeyi Rabbim buyurduğu gibi yaptı. Sonra Mesih yağını aldı. Tanrı'nın konutunu ve içindeki her şeyi meshederek kutsal kıldı. Yağı yedi kez sunağın üzerine serpti. Sunağı, e, sunağın bütün aletlerini, kazanı ve ayaklıklarını kutsal kılmak için meshetti. Harun'u, Harun'u kutsal kılmak için başına yağ dökerek meshetti. İşte bütün masonların üstünde durduğu bu.
Harun'un oğullarını öne çıkarttı, onlara mintan giydirdi, bellerine kuşak bağladı, başlarına başlık koydu. Musa her şeyi Rabbim buyurduğu gibi yaptı. Leviler sekize dokuz, on üç. Masonlar da ilk masonluğa kabulde, yani o ustalar çırak olarak gördükleri yeni masonluğa kabul edilen kişilerle karşılaştıklarında e, bu duayı okuyorlar ve kendi toplantılarında her toplantıda bu duayı okuyorlar. Ne iyi ne güzeldir birlik içinde kardeşçe yaşamak, başa sürülen değerli yağ gibi, sakaldan Harun'un sakalından, kaftanın yakasına dek inen yağ gibi. Bunu e, Amerikan Cumhurbaşkanları Cumhurbaşkanlığı mazbatasını aldıklarında söylüyorlar. Bu masonların söylediği, Tevrat'ta geçen bu hükmü. Ee, Donald Trump da biliyorsunuz. Hatırlıyorsunuz. Bunu, bunu okumuştu, bu duayı okumuştu.
Eski Kudüs'te Yohanan ben Zakai Sinagogunda da hazır bulunan bir Mesih yağı ve şofar fotoğrafı var.
Bu şofarı özel saklıyorlar. Mesih çıktığında çalmak için var öyle yine sakladıkları.
Evet.
Bu konuyu bir daha oku, bir daha anlat.
Eski Kudüs'te Yohanan ben Zakai Sinagogunda hazır bulunan Mesih yağı ve şofar.
Evet. Ama tek bir şofar değil tabii. Yüzlerce şofar e, e, o gün e, boru olarak öttürülecek. Efendim, bütün çanlar, oradaki çok fazla kilise var onların tamamca ve bütün camilerden de ezan okunacak. Önceden söylüyorum. Söylemedi demeyin. Mesela e, Tevrat'ta Yeşaya bire yirmi altı ahir zamanda, Moşiyah zamanında bak diyor ki Sanhedrin yeniden kurulacak. Yeni kuruldu Sanhedrin. üç bin beş yüz yıl sonra yeni kuruldu. Bak Tevrat bildiriyor, aynısı oldu. Bir kez kral olduktan sonra diğer milletin liderleri onun rehberliğini arayacak. Herkes ona tabi olacak diyor. Yeşaya ikiye dört.
Kral Davud'un soyundan olacak diyor. Buna çok önem veriyorlar. Moşiyah e, normal bir insan olacak. Yani normal bir insan e, bedeninde olacak. Allah korkusu olan dindar bir insan olacak. Yeşaya on bir iki. Kötülük ve zorbalık onun liderliği döneminde ayakta kalamıyor. Yok olacak. Yeşaya on bire dört. Allah bilgisi, Allah bilgisi bütün dünyayı saracak. Yeşaya on bire dokuz. Bütün kültürlerden ve milletlerden insanları cezbedecek ve ona dahil olacaklar. Yeşaya on bire on. Tüm İsrailoğulları ana vatanlarına dönecek. Zaten şu an oluyor, bitmek üzere. Yeşaya on bir on iki. Açlık veya hastalık artık olmayacak, ölümler duracak. Yeşaya yirmi beşe sekiz. Yani bu var ya işte veremden, şundan, bundan ölmeler, bunların hepsi duruyor. Açlık hiç kalmıyor dünyada. Açlığa bağlı hastalıklar falan hiçbir şey kalmıyor. İman edenler daimi neşe ve memnuniyet içinde yaşayacak. Yeşaya elli bire on bir. Moşiyah Mehdi barış elçisi olacak. Yeşaya elli ikiye yedi. Milletler yaptıkları hataları fark edecek. Yani İngiliz derin devletini ve deccaliyeti fark edecekler. Yeşaya elli iki, on üç, elli üçe beş. Dünya insanları manevi rehberlik için Mesih'in takipçilerine yönelecek. Yani Mesih'in talebeleriyle birlikte hareket edecekler. sekize yirmi üç. İsrail'in yıkılmış şehirleri yeniden onarılacak. Hezikel on altıya elli beş. Savaş silahları ortadan kaldırılacak. Hezikel otuz dokuza dokuz. Tapınak yeniden inşa edilecek. Hezikel kırk. Mehdi çorak toprakları alıp bereketli ve verimli yapacak. Yeşaya elli bire üç. Zohar'da Mesih Mehdi ancak uzun ve zorlu denemeler sonrasında en yüksek makama ulaşacaktır ve bu denemeler ona bir tür işaret olarak gönderilecek ve böylece belalarla kuşatılmışken davranışlarında saflığını ve samimiyetini koruduğunu gördüğünde Mesih kendisinin beklenen Mehdi, Moşiyah olduğunu anlayabilecektir. Allah dünyayı yarattığında yüce arşından Mesih, Moşiyah'ı bir varlık olarak var etti. Moşiyah'a şöyle söyledi. Beni oğullarımı, kullarımı altı bin yıl sonra iyileştirip kurtaracak mısın? Şu an o, o dönemdeyiz. Yani denilen vakit geldi.
O da Kral Mesih de Allah'a cevap verdi. Evet ya Rabbi, yapacağım. Daha sonra Allah ona dedi ki, sonra eziyetlere sabredecek misin? Çünkü şöyle yazılmıştır. Acılarımız o yüklendi. Yeşaya elli üçe dört. Moşiyah Mehdi Allah'a cevap verdi. Ya Rabbi, onlara sevinçle sabredeceğim. Zohar ikiye yirmi bir, ikiye iki yüz on iki a. Mesih Moşiyah aşkından dolayı tüm bu acıları ve sıkıntıları üzerine aldı. Çünkü Yeşaya elli üçte şöyle yazılmıştır. O baskı görüp eziyet çekti. İşte münafıklardan, küfürden, oradan buradan çok fazla saldırı olacak Moşiyah Mehdi'ye. Tevrat'ta da Mesih filiz ifadesiyle geçer. Tevrat'ta ince filiz, yani daha yeni gelişen küçük tomurcuk olacak. Ama sonra büyüyecek diyor bak. İşte filiz dal adındaki adam bulunduğu yerde filizlenecek ve Rabbin tapınağını kuracak. Büyüyecek, bütün dünyaya hakim olacak diyor. O günlerde, o zamanda Davut için bir filiz dal yetiştireceğim. Ülkede adil ve doğru olanı yapacak. İşte Davut için doğru bir filiz dal çıkaracağım günler geliyor diyor Rab. Bu kral bilgece egemenlik sürecek, ülkede doğru ve adil olanı yapacak. Yeremya yirmi üçe beş. Ey baş kahin, baş din adamı, Yeşu ve sen önünde oturan kahin, din adamı arkadaşların dinleyin. Çünkü onlar gelecek olayların ön belirtisidir. Filiz, Moşiyah, Mehdi yani dal adındaki kulumu ortaya çıkarıyorum. Zekeriya üçe sekiz. Evet, dinliyorum.
E, Tevrat'ta Hazreti Davud'un meshedilmesi için kullanılan yağ boynuzu kabını görebiliriz.
O evet o gün büyük bir boru, bak o gün e, büyük bir boru çalınacak. Asur'da yitirilen, Mısır'da sürgün edilenler gelip kutsal dağda Yeruşalim'de Rab'be tapınacaklar. Yani Kudüs'te Allah'a inanan bütün Müslümanlar Allah'a ibadet edecekler. O boru çalması var mı?
Evet.
O zaman Rab halkın üzerine görünecek.
Birkaç daha.
Ok sahibi diyor. Ok sahibi şimşek gibi çakacak diyor. Egemen Rab boru çalacak ve güney fırtınalarıyla ilerleyecek. Ok sahibi diyor. Ok. Şimşek gibi çakacak diyor. Yani ok sahibi olarak geçiyor Mehdi. Var mı o ötüş?
Hazırlayalım. Yok.
Tevrat'ta o doğruluk adına yemin eder, o bir arslandır. Ve aslan diye söz edilen şefkattir Mehdi için. Kendisine aslan denilen Davutoğlu Mesih ve Şefkati Nuri, Şefkati Nuri diye adlandırılan sabah çıkana dek e, diyor. Sabah çıkana, evet. Arslan olarak isimlendiren Davutoğlu Mesih. Mehdi'nin bir ismi de biliyorsun Arslan. Peygamberimiz öyle diyor, Arslan diyor.
Tamam.
Var mı?
Görebiliriz.
Evet.
Evet.
Evet, bu tarz. Mesih için özel bir boru kullanma şekli var. Ama yüzlerce boru olacak. Yani bir tane iki tane değil.